Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Piggy oynayacağız. Piggy oynarken ilk önce e, e, ben en çok yani e, pa- parkur mu denir artık, ne denir? E, mekan olarak diyeyim. Yani Piggy'deki mekan olarak e, en çok House'yi seviyorum ve bazen şey de oluyor. E, Şimdi aklıma gelmiyor İngilizce adını. Şimdi unuttum, neyse. O bir tane hani var ya, ne denir? Oyun parkı mı? Evet, oyun parkı e, geliyor ilk, yani ilk olarak House, sonra oyun parkı. Sonra hiçbirini sevmiyorum çünkü hiçbiri güzel değil. Bunun da hilesi yan taraftan geçmek, belki biliyorsunuzdur. Ee, şimdi yukarıya çıkalım. Piggy'den kaçmaya çalışıyoruz ama Piggy ortalıklarda yok. Buradaki mavi anahtarı da alayım. Ha. Şimdi yukarıya çıkalım. Ama o tahtalı olan yerlerdeydi, evet. Tahtalı olan yerde olduğu için oraya giremeyeceğiz. Biz de gider yeşil anahtarı alır. Öyle kullanırız. Gidelim. Aa bak, yanlışlıkla oldu. Neyse. Şu aradan geçelim. Şurada yeşil anahtar. Kıyafet bölümünde yeşil anahtar var. Onu alalım. Traitor seçildi. Ölebiliriz, ölmeyebiliriz. Ha, açtım. Galiba öleceğiz. Çünkü Traitor Piggy öldürür. Evet. Onu derken Piggy de Traitor'ı öldürdü. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın.